Burası Adana'nın Tufanbeyli ilçesine bağlı Antik Şar kenti. Ee, bu kent e, burada e, üç tane e, medeniyet yaşamış. E, Hititler, e, Romalılar ve Bizanslılar. E, bu gördüğümüz e, yapının adı Alakapı. E, şu karşıda gördüğünüz evin sahibiyle ben yıllar önce karşılaşmıştım. Şunu anlatmıştı, babası Almanya'daymış. E, babasının o zaman yüz yaşında olduğunu söylüyordu. E, bu kapının daha önce kapalı olduğunu, e, bu kapıdan batıya doğru e, bir yeraltı şehrinin gittiğini söylemişti. Ve tam karşıdaki dağda e, dağa doğru bir saray olduğunu ve bu kapının da saray kapısı e, olduğunu söylemişti. Ayrıca burası gördüğünüz bir e, Hitit e, yapısı. Yani Hititlerin tarihteki önemini biliyorsunuz. E, Kadeş Anlaşması'nın e, yapıldığı, Kadeş Anlaşması'nı yapan e, biliyorsunuz bir millet e, Hititler ve Hitit Kadeş Anlaşması'nı yapan e, kralın e, eşi Puduhepa'da e, Şarlı gördüğünüz bu buralı. E, burada yaşamış e, bu Puduhepa'nın memleketi burası. E, şu gördüğünüz karşıdaki taşlar var. E, daha önce e, bu taşların açılıp e, yeraltı şehrine doğru buradan şu dağa doğru bir e, dağa doğru bir saray olduğu ve sarayın altında da yeraltı şehri gittiği e, rivayet ediliyor, söyleniyor. Bu şekilde burada e, çok ciddi bir medeniyetin e, yaşandığını zaten e, bunu Türk Kültür ve Turizm Bakanlığı, Adana Valiliği'nin kaynaklarında da bu e, yapıyı görüyorsunuz.